Lan ben bunu silmemiş miydim? Şu sil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Dünya Savaşı'na devam ediyoruz. Başlayalım. Siz ne biçim bir ekipsiniz be? Hani onlar bu bilgileri duymayacaktı. Efendim özür dileriz. Sizin gibi güvenlik ekibine. Sizden ekip mekip olmaz. Al bunu, al bunu. Öldürüyorum hepinizi. Başkanım, başkanım lütfen beni öldürmeyin başkanım. Her bilgilerimiz zaten onlara gitti. Neyini öldürmeyecekmişim? Al bunu. Oh, tüm bilgilerimiz gitti. Allah'tan sadece bize lazım olan bilgiler durdu. Onu da kaybedeceklerdi az kalsın. Her neyse. Her neyse. Sinirlenmemem lazım. Artık şu robotlar da yardımını getirsin ya. Bıktık artık. Bir gelmedi bunlar. Robot başkanla konuşmaya gideceğim. Dostum askerlerinizi gönderin artık. Dayanamıyoruz. Melonlar tüm bilgileri ele geçiriyor. Merak etmeyin. Göndereceğiz onları. Oğlum göndersenize be. Birkaç askerle gelmişsin buraya. Geldiğin tüm askerler de öldü savaşta. Bekleyin. Birkaç askerim duruyor koruma için. Tamam. Bekliyorum. Askerler. Özel cihazı getirin bakalım. Ne özel cihazı be? Ah, getirdiler. Bu ne lan? Askerler. Çip getirin. Bakayım. Efendim zaten çipi getirdik. Tamam o zaman. Dostum iyi izle. Çipi koydunuz mu? Hayır. Koyun o zaman. Tamam efendim. Koyduk efendim. Tamam. Bak Korncum. İyi izle. Ne diyorsun be? Bu ne? Senin ismin ne öyle? Benim ismim Korn Başkan. Gerçek ismin ne? Gerçek ismim neden sana söyleyeyim ki? Dostum ben kişiyle adını seslemeden anlatamıyorum. Tamam söylüyorum adımı. Benim adım Korn Başkan. Gerçek ismini söylesene. Üf, tamam be söylüyorum. Benim adım Kornu. Anladım Kornu. Beni iyi dinle. Senin adın ne?
Heh, biz numaralarımıza göre hep sıralandırırız. Benim adım Robot 001. İlk üretilen robotum. Tamam. Şunu çalıştır. Neymiş görelim. Tamam o zaman. Çalıştırdım. Oo, bu yeşil sıvı da ne böyle? Şimdi sadece bekle. Birazdan olacak. Ah. Vay be, böyle robot mu üretiyorsunuz? Evet. Biz böyle robotlarımızı çoğaltıyoruz. Askerlerimizi. Askerlerimizi böyle çoğaltıyoruz. Ne sandın? Vay be, çok iyiymiş. Peki bizim çiplerimiz de çalışır mı? Bunu bilmiyorum. Deneme görmen ki lazım. Efendim, ne istiyorsunuz? Dostum normal konuş bizim gibi. Evet, bizim gibi konuşabilirsin. Nasıl yapacağım? Askerler şunu, biriniz şunu ayarlarını ayarlayın. Tamam. Çık, çık, çık. Şimdi oldu mu? Evet oldu. Böyle konuş. Tamamdır efendim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Benim cebimde çip vardı zaten. Bilgisayar çipi. Onu koyalım. Tamam o zaman. Getir, koy. Bundan olacağına emin misin? Bilmiyorum, deneyeceğiz ki. Denemeden olmaz. Bekle kornu. İnşallah işe yarar. İnşallah işe yarar robot 001. Peki bu yeni robotun ismi ne? Numarasına göre. Ne bileyim, milyarlarca robot var. Hepsini sayamayız ki. Robot ismin ne? Benim ismim Robot. Benim ismim Robot 800 trilyon. Biz trilyon kişi miydik ya? Yanlış saymışım. Olmadı. Sizin çipleriniz işe yaramıyor. Bilgisayar çipi değil. Normal bir çip lazım. Robot çipi. Bizde robot üretmeleri için bir çip daha var. Al bakayım. Bu mu? Evet. Bu sanırım. Bunu da deneyelim. Kornu. İnşallah bu işe yarar. İnşallah. Ne oldu lan?
Bak Kornu işe yaradı. Evet, işe yaradı. Bunun ismini sen koyacaksın. Çünkü bu da dünya çipi. Hey efendim, bana size hizmet ediyorum. Ne istersiniz? Şunu da normal yapın ya. Efendim, bunu nasıl yapacağız ki? Sana öğrenmedin değil mi? Diğer robot bilgilerine bağlan. Bağlanıyorum efendim. Tamam efendim, öğrendim. Çık çık. Efendim, şimdi sesim iyi mi? Evet, iyi robot. Senin ismin nedir peki? Benim ismim yok. Bilmiyorum yani ismimi. Nasıl bilmiyorsun? Robotlar sıraya göre ismi oluyor. Ama efendim, buradan öğrendiğime göre ben dünya çipinden gelmiş bir robotum. Yani ben başka bir robotum. Arkadaki robotlardan değilim. Hem ben dünya değil, pardon. Melon dünyasından geliyorum. Bir andaki bilgi karışıklığı. Diğer kalanlar zaten dünyadan gelmişti. Özellikle siz. Evet, ben dünyadan geliyorum ama çabuk bunu bana söyle. Sen kime hizmet ediyorsun? Efendim, ben tabii ki de arkanızdaki Kornu başkanı hizmet ediyorum. Ben çünkü o beni üretti. Peki. Yani Kornlara mı? Evet, ben Kornlara hizmet ederim. Bir denemek lazım. Haklısın. Hey, ben Kornuyum. Çabuk arkandaki robotlara saldır. Tamam efendim. Arkadaki robotlar siz durun. Al bunu. Puf, puf, tamam dur. Efendim durdum. Senin adın bundan sonra Dünya Melon Robot. Tamamdır efendim, hizmetinizdeyim. Senin robotların artık gelecek mi? Bilmiyorum. Kaç gün oldu be? Hazırlanmaları sadece 2 gün sürecek demiş. Ama 4 gün oldu. Karıştırmışım. Sanırım asker yapıyorlar. Bu yüzden tabii ki de bu bayağı sürebilir. Çabuk şu askerlerini söyle. Asker yapmayı durdursunlar. Sadece birkaç kişi geride bırak. Onlar yapsın. Onları da getirsinler. Tamamdır. Kornu dediğini yapacağım. Robot 1. Hızlı ol. Hemen şimdi bağlanıp konuşuyorum.
Hey, robot dünyasındaki robotlar. Bir kısmınızı bırakın. Onlar orada asker robot üretecek. Siz ise gelin. Özellikle güçlü olanları alın. Abnormalleri de alın. Hızlı gelin. Ayrıca robot match yani robot 2 2 2 0 0 0 2'yi de getirin. İsmini karıştırıyorum sürekli. Çabuk olun. İşler kızışıyor. Haber gönderdim. Duydun mu sen peki bunu? Hayır. Duymadım robot 001. Geliyorlar değil mi? Evet geliyorlar korna. Beklemen lazım. Şimdi sadece bir saat içinde birden fazla robot burada olacak. Heh, biri gelmiş bile beni bulmuş. Efendim bir istediğiniz var mı? Sana buraya gel demedim ama buraya yoldan iyi bul. Hey bu düşman mı? Sizi en son gördüğümde düşmandınız. Dostum merak etme, benim bilgilerime bir bakar mısın? Tamamdır efendim. Efendim bilgilerinizi aldım ve bunun bir düşman olmadığını öğrendim. Bu sanırım yeni müttefiğimiz. Evet. Düşmanlarımız ise melonlar olmalı. Evet bu da doğru. Bu adamlarla müttefiklik kurduk. Şimdi sadece robot dünyasında abnormallerin hepsi geldi değil mi? Evet efendim, gelmiş bulunmaktadılar. Destroyer'ların hepsi evet. Yani tüm savaş robotlar geldi değil mi? Evet. Normal robotlar bile geldi. Sadece 500 robot orada bekliyor. Onlar yeni robot askerler üretsin. Bazıları orada güvenlik niyetine dursun. Bazıları ise buraya gelsin. Tamam efendim, bunu tüm dünyayı, tüm robot dünyasına paylaşıyorum. Dıdıt, paylaşıldı efendim. İyi iyi. Nasıl paylaşıyoruz robot 001? Bunu boş ver Korno. Bu hiç önemli değil dostum. Bunu lütfen bana söyle. Hayır Korno, bunu sana söyleyemem. Hey robot. Yanlışlıkla bir Omni robot aldınız mı? Omnibot. Hayır efendim. Şimdi hemen tüm bilgilere bakıp size mesajımı ileteceğim. Hayır efendim. Bu gözükmüyor. Şüpheli bir durum yok. Ama yanlışlıkla alınmış olabilir. Eğer bunlar dünyaya gelirse, Melon dünyasına gelirse Hemen melonların taraflarını seçerler. Sizi öldürürler. Dikkatli olun. Tamam efendim. Şimdi bu ilgiliği hemen herkese yayıyorum. Tıt, yaydım efendim. Tamamdır. Bu iyi oldu. Artık onlarla inşallah başımız belaya girmez. Bu sırada inilen bir kanka, hadi gel. Hemen gidelim ve başkanımızı bulalım. Hı. Ben senin kankan değilim. Nasıl be? Kankansın işte. Birlikte geldik hatta buraya. Bir saat yolculukta. Hı. Seni ahmak. Siz çok aptalsınız. Fış. Ah. Gel buraya. Keseceğim senin kafanı. Fış. Ah, bir robotu daha indirdim. Buraya tüm robotları indireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.